Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber valizlerimizi hazırlayacağız. Çünkü tatile gidiyoruz. Yani bizim yazlık villamıza gidiyoruz. Ondan için valizleri hazırlayacağız. Yani e, birazdan yola çıkacağız. Ondan valizleri hazırlıyoruz. Şimdi ilk olarak çocukların yanına gidelim. Bakalım çocuklar ne yapıyor? O zaman hadi gidelim. Oğlum ne yapıyorsun? Hazırladın mı anneciğim valizini? Anneciğim şimdi hazırlıyorum. Bak çantama koyacağım. Tamam oğlum sen hazırla, ben de kardeşine bakayım. Tamam anneciğim. Hoş geldin anne, günaydın. Günaydın kızım. Hazırladın mı valizini? Hazırlıyorum anne. Yani kızım sende bir tane de böyle mayoları falan koymak için valiz vardı. Onu verir misin? Anne vereyim bir saniye. Hı, al. Tamam kızım sağ ol. Sen çabuk hazırla olur mu? Tamam anne. Hadi görüşürüz. Şimdi bu valizi arkadaşlar böyle şeyini falan koyacağım. Şöyle. Ay sığmıyor mu? Hmm, o zaman güneş kremiyle mayolar koyayım. Bunları şu kutuda getiririz. Şöyle. Ben aşağıya ineyim o zaman. Şimdi ben valizimi hazırlayacağım. Valizim çok güzel. Açalım. Hangi çantamı alsam? Tık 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 tık. Ne oldu, gir. Ee, bana acaba bir tane kullanmadığın çantanı verir misin? Tabii vereyim, al. Hangisini kullanacaksan onu bana ver. Yani diğerini. Tamam. Ee, al o zaman bunu. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Evet, çantayı da kaptım. Şimdi bu çantamı yanıma alacağım. Emziğimi içine koyarım. Şapkam sığmaz zaten. Tabletim giriyor mu? O da girmiyor. Ha, o zaman bu çantayı şöyle bunu koyayım. Tabletim elimde kalsın. Ondan sonra bunu koyayım. Yedek kıyafetim. Bir saniye. Yanlışlıkla giyildi. Şöyle. Elbisem giriyor. Bir de bunu alayım yol için.
Hmm. Şu tokamı takıp gideceğim. Tokayı alalım. Şapkamı. Gözlüğümü alayım. Güneş gözlüğümü. Ve kıyafetlerimi alayım. Evet, benim valizim hazır. Aa, ya da bir saniye, şu güzel kıyafeti giyeyim. Daha güzel oldu. Evet. Bunu da elime alırım. Tamam. Şimdi sıra bende. Ben hazırlayacağım. Şimdi ilk olarak emziğimi bunun içine koyayım. Bir de şu elbisemi. Tamamdır. Şimdi çantama kıyafetleri koyacağım. Ve bunu kapatalım. Benim de eşyalarım hazır. Hazırladın mı sen? Evet. Tamam, babamızı çağıralım da gelip alsın. Aynen. Şöyle koyalım. Bunun... Sen de mi onu hazırladın? Evet. Güzel olmuş. Diye o zaman gel dışarıda bekleyelim. Tamam. Biz aşağı inelim, babam valizleri getirir. Tamam olur, hadi gel. Evet, şimdi ben kendi valizimi hazırladım. Şimdi Berk'inkini hazırlayacağız. Şunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Bir de belki orada elbise alacağız. Çünkü çok fazla tatil elbisemiz yok yani. Orada yazlık. Çocukların şu simidini alacağım. Ben valizimi hazırladım zaten. Şu yanımızda götüreceğimiz çantaya telefonlarımızı ve cüzdanımızı koyacağız. Bunu da kapatayım. Hazır valizlerimiz. Evet, valizler hazır. Her şeyimiz hazır anlayacağınız. Şöyle bunu da yapalım.
Çocuklar valizlerinizi getirdim. Ha baba gel, oyuncaklarımızı alacağız. Tamam. Gelin çocuklar o zaman. Geldik baba. Ya oyuncak ne alaka? Ben almak istiyorum. Canım sıkılıyor. Tamam al. Şimdi baba valizimi ver. Ya da yok, ben çantama koyarım. Yolda da oynarım. Canım sıkılıyor. Boya almayacağım. Şu çantama şunu koyayım. O zaman ben de fileyi koyayım. Benimki sığmıyor yine. <laughs> Ağlayacağım. Ben de elimde götürürüm. Tamam baba, hazırız. Tamam çocuklar. O zaman baba ben eşyamı bunun içine koyayım. Tamam. Anneniz nerede? Ben bakayım isterseniz. Çantamı tut. Tamam. Anne. Anne. Hadi anne. Tamam oğlum, baban gel valizleri alsın. Tamam anne geliyor. Baba gel. Bak yine başladı soytarlar. Aynen. <laughs> Gideyim bari. Hadi çabuk olun. Tamam al bunları. Ben de alayım mı? Al. Hadi gidin. Gidelim. Hadi o zaman çıkıyoruz şimdi. Sen bunu tut. Valizleri içine, bunun içine koyalım. Herkes kendi valizini tutsun şimdilik. Tamam. Çıkıyoruz arkadaşlar. Yazlık evde. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yazlık evimize geldik. Ee, şimdi biz e, yazlık ev turu ayrı bir videoda çekeceğiz. Eve yerleşiyoruz da ayrı bir videoda çekeceğiz. Ondan dolayısıyla şimdilik videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlarım, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyoruz. Görüşürüz.